Merhaba arkadaşlar, bugün direksiyonumuzu size tanıtmak istiyorum. Öncelik şöyle görünüşü var. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi bunu çıkartıyorum. Açıyoruz. Şöyle böyle. Oh. Biraz ağır arkadaşlar.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ağır olduğu için babamla yaptık.
Hoppa. Evet.
Ondan sonra
Pedalları da var.
pedalları var. Ve ondan sonra bu var. Arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum tabii ki.
Fişi.
Fişi. İçinde bir de kullanma kılavuzu var. Şöyle de göster. Açalım. Umarım siz gerçekte diyorsanız eminim gerçekte. Biraz kaldırırsın. Şimdi şöyle göstereyim. Burada oyuncu akıl sağlık direksiyon var. Vay, ne kadar da gerçekçi. Bir de arkadaşlar bu ne bilmiyorum. Ama çok büyük gerçekçi değil mi? Siz bence gerçek değil diyorsunuz. Ama gerçek. Şöyle gösterelim. Adamlar şurayı demirden yapmışlar. Şöyle de benzer görünüşü var. Bunda ne olduğunu bilmiyorum.
Bu var ve bu var. Şöyle gerçekçiye benziyor. Pedallara geçelim. Buna basıyorsunuz. Ondan sonra buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Gidiyor. Gidiyor. Ve bir tane de fiş var. Fişi takınca da oynayabiliyorsunuz. Bununla tır oyunu oynayacağım. Bununla Forza oynayacağım. Ama Forza'nın ne olduğunu bilmiyorsunuz galiba. Arabalar var şöyle. Sürüyorsun. Araba yarışı gibi. Ve bir de açabileceğiniz yer bura. Şöyle yapıyorsunuz, açılıyor. Ve bir de şurada da PlayStation var şöyle. Mortal Kombat oynuyorsunuz. Şöyle basınca vuruyor ya. Bunda da düş düğmelerine takmış. Bu babamın yeni yıl hediyesi. Tabii ki de bunu hepimiz kullanıyoruz. Ve bu babamın yeni yıl hediyesi. O kendi aldı. Ve bunu tüm oyunlarımı göstereceğiz. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve güle güle.